Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime Chapter üç ile devam ediyoruz. Deep Sleep yani Derin Uyku isimli bir chapter'dayız.
Bunu görmedim. Evet.
Ee, şey yanımda arkadaşım var. Ee, burada diyor ki şey, tren kazasından sonra işte kendini derin işte yerlerde ve işte yeni hedeflerim falan filan diyor. Ve bu bu oyundaki ana karakterimiz aynen öyle şey Catnap ismi.
Kedi. Catman. Gülümse demekti değil mi? Gülümsemek, gülmek.
Evet, onunu avradını.
Aga ne oldu en son? Bana bir olayları anlat da haberim.
En son bir şey, bir şey e, trende gidiyorduk ama frenler patladı ama işte en son işte kaza yaptık ve bu kedicik bizi buldu galiba. Şu an bizi çöpe mi atıyor, ne yapıyor?
Oğlum biz neyiz lan? Aga birazcık yansıyor da şey.
Allah belanı versin.
Ah. En azından öldürmedi kanka, aşağı fırlat.
En azından öldürmedi de bizi beter bir konuma soktu şu an galiba. Allah, duvar kapanıyor. Allah belanı versin.
Duvar kapı.
Baksana, duvar kapanıyor.
Duvar açılıyor kanka.
Açıl lan. Açılmıyor lan. Bu, bu açılıyor oğlum. Allah be. Aa, oraya mı tutunacağım?
Yok ya, bana tutun.
Tamam. Gel tutun. <laughs>
Kırmızı mı yeşil mi, hadi bakayım.
Hoppa. İşte kurtuldum. Yani galiba. Abi şu el olayını çok seviyorum ya. Bak. En sevdiğim şey oyunda şu böyle. Pam, Aha. Zıpla buraya. Lan oğlum aşağı iniyor lan bu.
Asansör.
What the what the. Gel şimdi, gel babuş, gel babuş, gel babuş. Ananı. Zıpla, zıpla, koş, koş, koş.
Oy pro parkur kuruyor.
Ve çok güzel. Aynen öyle, pro parkuruz biz ya. Evet, yıkılmış.
Aha orada bir şey var lan.
Nerede?
Ha, yok yok, başka bir şeymiş.
Allah, sen beni korkutuyorsun bazen.
İlk chapter'ında ben var mıydım?
Inter. İlk chapter'ında sen yoktun. Hatta bu şey Poppy Playtime'da hiçbir şey de yoktun. Ama bu sefer chapter üç.
Poppy Playtime'da ilk kariyerim.
Allah belanı versin.
Aa.
Hadi bir duş alalım ya. <laughs>
Şey bu ya, kırmızı su, kırmızı su.
Harbiden.
Kanlı kapı.
Selamun aleyküm baba.
Aleykümselam kappa.
Baba.
Biz de deriniz.
Hayda. Selam. Aa, oha, kırmızı su mu bu?
Aha.
Ha, su.
Kızıl Deniz.
Ho! Bayağı iyiydi. Tekrar çıksın. Abi düşersem yalnız var, çok komik olur. Of, tamam.
Bir güleriz.
<laughs>
Ya tutunarak sallanmıyor mu? Spider-Man vardı bu oyunda sanki.
Ananı. Ananı. Aa!
Salak gittin asidin içine at.
Hala çıkıyor bir de ya.
Oğlum kafan kopsa yerinde duramazsın.
Ha.
Kaybedersin. <laughs> Hello.
Aa! Aa! İşte bu be.
Doğukan oh, kuyruğa bak.
Onu. Vay be.
Benim kobram öyle mi?
Lan gel lan.
Bir geliyormuş değil mi üstüne? Mal gibi kalıyorum.
<laughs> Harbi ne yaparım?
İyi atlamamız lazım. Çok güzel.
Aferin. <laughs> Bağırmana gerek var mıydı?
Bak vallahi anca verdi. Oradan aşağı atlasak.
Çocuk.
<laughs> Bir an üstüne şey catnap geliyor böyle. Ya nereden gideceğim ya?
Ya. Bak.
Ha. <laughs> Aa bir dakika. Baksana bizi getirdiği yer.
A, attığı yer bizi.
Ha.
Vicdansız köpek. Burada yaşıyormuş herhalde.
Oç.
O PlayStation oynuyor herhalde.
Baksana kaset. Aa kaset.
P S Play.
Oy.
All right, Miss Harper. Please
Okay.
Bizim adımız bayan.
explain the situation.
Biz kadın mıyız lan?
Spare no detail.
Spare no detail.
Well, like any night, all the children were getting sleep.
Biz bir şey çöp adamız.
It was peaceful.
<laughs> Uy baksana şu tipe bak abi. Şu tiplere bak.
Çok tatlı lan.
Catnap had the red smoking room.
Çok tatlı.
Then suddenly there was scream.
O şey kafasına ne ki o ya?
Boya.
Bok mu?
Boya da.
Nightmares happen, I know, but this, I mean, Dolly's pure
Ellerimizi birleştirelim ki.
Bayan Happen, Harp'ın dediğine göre biz kadınız.
wolves and quivering lips. The way her eyes darted around the room, and I swear, her hand in mine,
Bayan Herp.
Abla sakin ol, seni kurtarmaya geleceğiz.
I felt like her blood was boiling beneath her skin.
Diyor işte ben diyor şey kendimi iyi hissetmiyorum diyor şu an.
She saw something too. Something horrible. She...
Şey
I, I'm sorry.
şeyler çok korkunç.
I don't mean to.
O şeyler çok korkunç.
Miss Harper, we'll provide the very best care we can offer.
Seni kurtarmaya geliyoruz kan kadın.
You have my word. But this is important.
Bu çok önemli.
Did Marie happen to describe what she saw? Yes! A monster, she said, said that it was colorless.
Şu an şey Catnap'ten bahsediyor arkadaşlar.
I could feel the poor little heart pounding.
Onu öldürülen insanlar, hatta bu kadın da bizden, ay bizden dediğim işte
For her, it was right there. And her movements, they were so
Bizden.
işte şey televizyonu işte o şey kaseti dinlettiren kişiden işte yardım istiyor.
wild, unflailing legs kicking.
Şey, işte bacakları falan diyor. Şu an şey detay veriyor.
I wanted to talk to her, see how she's doing.
Bizden mi yardım istiyor şu an?
I, I just, I
Kimden istiyor?
Şu an şey aslında bizden oluyor yani.
really need to hear her voice right now. That would not be advised, Miss Harper.
İşte kaseti dinleyene aslında yardım gibi.
There are many concerns we must address at this time.
Sen, seni kurtaracağız abla. Bize güven.
Oğlum ben senin daha şey kim olduğunu bilmiyorum.
But vitals show normal, and we'll continue to monitor.
Bu sen misin am? <laughs>
Abla yüzünü göster.
She'll be okay.
Sana güvenmiyoruz.
Well, pardon me if I'm not comforted by that.
Pardon.
O, o benim o benim alanıma girdi. İşte benim şey küçük kızımı kaçırdı.
Abla.
Allah belanı versin. O küçük kızını kaçırmış.
Abla intikamını alacağız.
Alacağız lan o Catnap'i var ya.
O chat ne bir neyse videodayız.
O sen...
Dua et.
İşte videodayız. Bu ne?
Dua et, terbiyeli bir insanım Catnap.
<laughs> İsmail ve terbiye.
Yoksa
<laughs>
<laughs> beni P E S oynarken göreceksin.
Ay.
Nerede oğlum o Catnap?
Ulan bu ne?
Fil.
Oh.
Şu kafasını çeksene bir.
İşte seni hatırlıyorum.
Nereden hatırlıyorsun lan gevşek?
Nereden lan? Filler her zaman hatırlar.
Neyi hatırlar? Ben de seni unutamadım.
Ne hatırlatı ne hatırladığımı bilmek ister misin?
İstemem.
Çığlık mı atılıyor?
Yalnız şu ampul simgesi. <laughs> Tamam. <laughs> Oha lan.
<laughs>
Oha, telefon çalıyor.
Biri arıyor.
Şu elektriği alalım arkadaşlar. Bakayım önümüze bir tane elektrik çıkarsa.
Anne, anne, Allah belamızı versin. Biz niye buraya geldik?
Aa, bu telefon.
Alo.
Sal. Ha.
yüz on ikiden mi arıyorsun?
Hey! Şimdi beni duyuyor musun?
Bu kim? Poppy mi bu?
Kaybolmuşa benziyorsun.
Bu kim ya?
Öldüğünü sandım. Şimdi yukarıya bak. İşte senin için bir hediyem var. Hediye bu mu amına?
İnsan bir kol falan al.
İşte bataryayı takarak o öndeki kapıyı aç diyor.
Bu kimle konuşuyoruz oğlum biz? Ben hiçbir şey bilmiyorum, cahilim.
O, aa, bak işte. Biz bu trende kaza yaptık ve hayatta kalmışız. E demek ki o bizi bu trenden hayat...
Maşallah. Biz bir dokuz canlıyız oğlum.
Harbiden oğlum, bu tren kazası nasıl hayatta kalabilirsin? Şimdi bir şey mi geliyor? Bir yerler titriyor ama.
Ya biz kimle konuşuyoruz?
Mission.
Bir sus ya.
Şey, küçük bir kız var, tamam mı? O bizi işte o, evet işte.
Poppy değil mi?
O bize şey yardım ediyor.
Allah Allah. Spider-Man.
Oley Spider-Man. Abi şu tipe bak. Bom diye koyacaksın ama işte yok.
İşte nasıl diyor?
İçeride ne var?
Elektrik.
Abi oyuncakları niye böyle eziyet ediyorsunuz? Bak bence bu yemiş oyuncakları, ben buldum.
Altında kan var.
<laughs> Aha bu açıldı.
Nasıl öldürdük ama orada? Oğlum ben şeyi çok merak ediyorum. Bir tane oda vardı ya yukarıda, çan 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 yapardı bir tane.
Selamünaleyküm. Ha evet işte bir önceki bölümde ben ilk normalde arkadaşlar onu bu arada izleyebilirsiniz abi, İsmail'in dediği o şeyi.
Onu nasıl geçtin sen?
Bir önceki bölümde Poppy Playtime. Onu ilk başta ben kaybettim. <laughs> Hafızama yenik düştüm açıkçası. Bayağı karışık veriyordu. Ne yapacağız bu arada burada?
Şu elektrikler var.
Tövbe bismillah. Aha dur anladım. Tamam tamam dur anladım.
Şu elle bir şey yapman lazım.
Tamam çözdüm.
Al.
Başardık arkadaşlar. Elektriğimiz bak bakın geldi artık.
Aha tamam.
Şimdi artık buraya geçebiliriz galiba.
O turnike.
Aynen. İşte turnike. Aha abi yine bu özürlü çıktı. Aha chicken. Benim adaşım. İşte birlikte dışarı çıkmaya ve gezmeye ne dersin?
Adaşın kan. Yok. K F C'ye gidelim.
İşte dışarısı bayağı... Ee... <laughs> Ya İsmail ya çok kötüsün vallahi. İşte dışarısını hiç böyle daha önce görmemiştim. İşte dışarısı çok korkunç diyor. İşte benimle işte gelmek ister misin?
Görme.
Ben korkuyorum.
Bana ne yap?
Sadece beni takip et. İlk adım senin.
Bunu da öldürmüşler kanka.
Evet bunun da aynen öyle.
Doğukan yoksa sen de çıkın olduğuna göre.
Lan! Oh.
Dilin ne kadar uzun lan.
<laughs> İşte benim <clears throat> şaka. Şimdi ilk önce şu kolu bir çevirelim. Yani indirelim demek istiyorum arkadaşlar.
Çevirelim. Aynı şey zaten.
Burada da şey, Allah bir Pac-Man göndermesi var sanki ama neyse.
Hmm, harbi ya.
Şöyle bir indirdik. Açıl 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 açıl.
Oy, bu ne?
Yukarıdan şey zehirli gazlar geliyor.
Çakma teleferik.
Lan ne oluyor?
Oyunu kaydettik abi.
Ne oluyor? Artık.
Buyurun benim.
Buyurun ben.
It's me again, Ollie.
Oli. Ha bunda da Oli'ymiş.
Cool place, right?
Oli mi?
Abi şu ha evet işte çançin yapan aynen öyle.
Çan çan yapan mı?
Anyways, do you see that statue in the middle of the room?
Ne yapmışlar kediye? Tövbe estağfirullah.
Take the stairs that go under it.
Bir şey derdim de.
Bak bir öncekinde bunda da kapışmıştık.
There's a really cool room in there that powers literally all of
Ha bu güzelmiş o ha.
Evet.
Playcare.
Aa bütün kapıştıklarım var lan galiba orada.
I can give you a key down there.
Bu ne aga? İyi tipe bak, unicorn. Press me.
Press mi? Ben onu ne diye okudum biliyor musun?
Niye? Ne diye?
Boş ver.
Da, aa yok söyleme bence.
<laughs> Oy.
Bir duş alalım. <laughs> Burası neresi am?
İnşallah aynen. Oo elek. Aa.
Bunu açtık.
Kolombiya.
Ve anahtar.
Aa anahtar. Benim anahtarım.
Şimdi nerenin anahtarı bu?
Ya yine kim arıyor?
Now the question you're probably asking yourself is, where does it
Oğlum Oli kim ya? Poppy değil miydi?
Şey
go? Well, head back out, and you should find a door just to the left of the cable car you took down here.
şimdi dışarı çık. Ve bir tane araba dedi, araba gibi bir şey söyledi ama ne arabası ben de bilmiyorum.
Ee, araba araba.
Araba araba gel beni ya da. Şimdi buraya mı gideceğiz acaba? Buranın anahtarı mı burası? Oğlum anahtar aldık. Buranın anahtarı değil mi burası?
Merhaba, nasıl gidiyor? Çocuğudur.
Bence de çok korkunç. Aa bu ne Minecraft? <laughs>
Strikler ve palyaçolar.
Bence buranın anahtarı burası.
Açık diyor zaten.
İşte demiştim.
Saving. Ne demekti?
Saving.
Kaydediliyor demek.
Aynen öyle. Abi ne oldu, korktum ya var ya. Önüme dedim bir şey mi çıktı?
Ya can hiç görmedim canavar bu oyunda. Yaratık.
İçmiş içmiş buraya atmış işte bu kadar ta Allah belanı versin.
Harbi. Allah. Buradan geçmiş.
Welcome to the gas production zone, the beating heart of the whole evil Playcare system.
Oğlum bu oyun çok detaylı yapmışlar her şeyi ya.
Oo.
That gas you see coming from the machine is made right here in Factory.
<laughs> Aga ben bunu on iki yılda çözemem bak, ben sana o kadar söylüyorum.
But I think you can call you once it's
Oha bu da var abi, ananı s**eyim seni.
Bir de iki tane var ondan.
done.
<laughs>
<laughs> Find the way, divert the gas. Ne diyorsun amma?
Peki.
<laughs> Anlamadım. Oha burası ne? Aa catnap.
Aa. Press here.
Ses.
Nefes alıp veriyor.
Ses alo ses. Bunu indiremiyoruz mu? Aha yeşil şey. Gel buraya.
Yeşil şey.
Yeşil şey.
Yeşil bir şey derdim.
Se e <laughs> Seni şuraya atacağız ve oradaki kapıyı açacağız.
Seni yuvana yerleştireceğiz.
Aynen öyle. Oo burası yeni mekan. Aha kaset var bir dakika.
Oo.
Şey de.
Dinlemeyelim, boş ver.
Ya kasetler eğlenceli be.
Şimdi bağıracaklar.
Bakayım ne diyor. Aa öğretiyor. Tamam bu öğreten kısmı arkadaşlar. Bu ne diyor? Aa, şey Graphic iki. Oha ikinci bir Graphic'imiz olacak. Mor.
Dört kollu mu?
Ha mor olacak. Ne işe yarıyor?
Dört kolumuz mu olacak?
Hayır. Bu yeşilin yerine şey mor olacak.
Yeşil gitmesin ya.
Ne işe yarıyor ki bu?
İşte değiştirebiliyoruz galiba. Her şey yeşille moru değiştirebiliyoruz galiba. Yani bir onu bir onu, anladın mı?
Kanka yeşil kalsın, benim en sevdiğim renktir.
Ne yapabiliyoruz ki ama?
Hiçbir özelliği yok.
Harbiden.
Bu ne?
Bizi niye ölümü gösteriyor oğlum?
Kaza oturttu.
Böyle ben ölmek istemiyorum. Böyle ölmek istemiyorum anasını satayım.
Teşekkürler.
Ben bir şey anladıysam ananı.
Ha şurada lan, kutunun içinde.
Ha, kutunun içinde şimdi gelir o bize. Yoksa biz mi gideceğiz ona? Gel. Nasıl değiştiriyormuşuz?
Ne oldu?
Ha böyle.
Scroll.
Kaydırarak bak.
Ya da iki tuşuna basarak.
Aa evet lan, böyle de değiştiriliyor. Bak hatta işte böyle daha kolay. Şimdi önce ön, öncelikle bunun ne işe yaradığını bulmamız lazım.
Bence scroll daha kolay ya.
Ha böyle bizi uçuruyor arkadaşlar. Gerçekten en işe yaramaz şeylerden bir tanesi.
<laughs> Harbi ya.
Bu ne abi, ben niye hayır sıçrayım onun.
Bir de şekilli yapmışlar ha.
<laughs> Onu oh! Tamam.
Kızıl Deniz.
Korktum bir anda.
Kızıl Deniz.
E biz ne oha. Ha onu şey kendimiz çekeceğiz.
O Spider-Man artı Spider-Man.
Şimdi ne yapacağız?
Tutunarak geçeceksin herhalde.
Aa abi <laughs> şaka gibisin ya.
Ya.
Oğlum ya düşeceğim diye korkuyorum var ya. Tamam şimdi beni götür. Ha bayağı götürüyorum. Oğlum götürsene beni abi. Oğlum düşeceğim.
Mal mısın? Ya zıplayacaksın işte ya. Bu o kadar zor.
Oğlum oradan oraya nasıl zıplayayım?
Dene en azından. Ölsen yemeyecekler ya.
Vallahi yerler. Ananı.
<laughs> Nereye?
Oh.
Heh. Şimdi onu birazcık çek. Aferin. Oğlum ben olmasam ne yapacağım lan?
<laughs> Yine düşüyor. <laughs> Abi.
Ya oğlum ben diyorum diyorum. Bu salak kendi demiş gibi kesiyor.
Abi. Ha, tamam. Abi mükemmel. Aslında mor el hoşuma gitti. Ananı ya. Ya abi ben istemiyorum ya.
Ya bu ne ya?
<laughs> Şaka gibi oğlum bu ne? Ne? Üf.
Ha ha ha. Dur. Şunu hizala.
Aa dur. Evet.
Şunu şimdi öbür tarafa bakacak şekilde.
Dur bekle. Önce önce hizalayayım o zaman.
Şuraya doğru hizala.
Aynen öyle. Tamam anladım. Lan ne yaptım amına?
Ne yapıyorsun?
<laughs> Ne yaptım?
<laughs>
Şey enerji kaynağını da yok edeceğim. Tamam.
Öbürünü de bozacak şimdi. <laughs>
<laughs>
Oğlum ben neyim ya?
Ee, ha buna.
Şuna basacaksın şimdi. Evet bas ona.
Bam.
Oğlum neyim ya?
Ya bir git hepsini ben buldum. <laughs>
İlkini buldun, ikincisini de ben yaptım.
Lan bir tane daha var İsmail. Ha yok, bir tane daha yokmuş.
Oğlum söverim lan bu oyuna. Bütün karizmam çizilirdi.
Ha açalım oğlum, niye açılmıyor?
Oğlum biz hala mavi bulamadık lan. Mavi güç kaynağını.
Bak iki tanesini bulduk, şimdi iki tane daha var ananız.
Ee,
Aha.
uç.
Kanka olmuyor.
Oğlum düğme zannettim. Düğme değil mi?
Değil. Aa bak bir levye inmiş, bir levye. Oğlum ben mal mıyım lan?
<laughs>
Şalter. Ha, birini daha indirmemiz lazım.
Onu değil yar. İnmiyor.
Şunu bir alamıyor mu kanka, şu yeşil kafa var ya. Ay. Mor kafa.
Kafa. Aa.
Aha mor artık her cat her. Aa!
İsmail ya konuş artık.
Türkçe sınavında benim maksimum.
Tamam dur, şuraya gideceğiz işte. Buldum.
Türkçe sınavında benim maksimum konuşma <laughs> oğlum.
İsmail Türkçeyi unuttu bol bir. Evet. Maalesef ki bulamıyoruz. Geliyoruz lan.
Ya Doğukan ananı tam canavar yemelik şu an.
Oğlum elektrik gitti. Ananı avradın.
Tam ölmelik yer.
<laughs> Oğlum ne oluyor?
Ulan bir de telefon ben bu karanlıkta telefonu siksen açmam.
Ben açarım.
Someone killed the power.
Birisi e ener enerjiyi kesti. Ele elektriği enerjiyi kesti ne oldu?
Enerjiyi geç.
Use it to get into Home Sweet Home. Then once you're inside, find the building's backup generator.
All the time came sweet home. Bence de değil.
Tweet on. Benim ikinci göt oluşu.
<laughs> Abi.
Aha burada Poppy'yi geri alacağız. Gel Poppy, seni çok özledik.
Oha. Vay be.
Pop.
Abi yeter artık.
Canavar ne zaman çıkıyor?
De. Harbiden no ne var böyle?
Göbeğimi kaşıyarak izliyorum oğlum ben.
Göbeğini kaşıyor. Lan.
Oo.
Oh my god. Demek istiyorum.
Sansür atacağım.
Oo, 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 buraya girmeyelim. Buraya girersek çünkü bir daha çıkamayız.
Ha, yolumuzu değiş.
Hepinize görüşürüz.
Hadi gir artık. Eyvah onun nefesi kaç.
Ne oluyor lan?
Biri yüzümüze tükürdü terbiyesiz. Ya da osurdu.
Ayva bayılıyorum. Bayılıyorum.
Oğlum sen bayılmıyorsun, tribe girme.
Burası neresi?
Oğlum sen niye tribe giriyorsun? Kim bura nere?
Let's go! Lan.
Lan.
Oha. Lan burası neresi?
Sen sen bir daha yolunu bulup gelemezsin bu arada.
<laughs> Oğlum niye benim ellerim nerede ya?
Aa.
Alo. Bu ne?
Baklandık.
Bu ne oğlum?
Bir elini atmaya çalışsana. Sol tık sağ tık.
El, ellerim.
E'ye bas, bir bir şey yap.
Ellerim yok yok. Aa, çıkaramıyorum. Vallahi çıkaramıyorum. Ne oluyor? Bir şey geliyor.
Cat.
Catnap geliyor.
Regarding the discovery.
Ulan oğlum.
This is what they had to say.
Aa bir dakika bir şey yazıyor.
It's sickening.
Vahım. Miss you yazıyor.
Elliot Ludwig was a great
Ay abi.
Okuyana kadar geçtin.
man, and those who knew him
Lan bu işi konuşan kim?
Ben. Bugün Bonibon saatlerinde.
Yine telefon çalıyor. Allah belanı ver. Oğlum biz neredeyiz lan bir anda böyle?
Ay. Biz bence boku yedik ya. Oğlum bu.
Oo.
Selamun aleyküm evin kartı.
Merhaba.
Ha telefon.
Şey, merhaba telefondaki.
Oh, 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 oh.
Ananı satayım, ne oldu lan? Ödüm patladı, altıma sıçtım.
Oh.
Ne oldu, ne gördün?
Oh, Catnap'i gördüm, bize bakıyordu. Lan oğlum bu ne?
Oğlum ayağıma dokundum ödüm.
Biz neredeyiz?
Bir evdeyiz kanka. Git ya, yaratığın üstüne.
Ulan her yerde tırnak varsa.
Sen bana söyleme kanka. Sen bana söyleyince yaratık geliyor gibi bir şey oluyor.
Ya İsmail ya. Aha.
Orada bir şey var.
Bir şey var orada. İşte tünel. İşte ben geç.
Oğlum orada bir şeyler bize bakıyor.
Ananız. Ananız. An ananı, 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 ananı.
Oğlum. Orada mı? Orada değil mi? Sen merhabalar.
Ben gidiyorum.
Biz hiç bulaşmayalım sana.
Şey yanına gitsem ne olur?
Bir şey değil mi bu galiba biz bakmadığımızda hareket eden canlılardan. Oğlum beş met.
Oğlum, uza oğlum uzaklaşırsam da bir şey olmuyor ki.
Oğlum adamın bir ba bir bacağı bizden yirmi tane.
Bence gideyim.
Git.
Gidiyorum.
Git, ben bakamıyorum. Ama jumpscare yiyeceğiz yani.
Evet.
Gidiyor.
O gitti.
Korktun mu lan gevşek? Tabii oğlum.
Aga.
Erkek adam dediğin ne oldu lan? Git dedim.
Biz onu takip edelim.
Etmeyelim. Hiçbir şey gözükmüyor. Nereye gitti lan bu?
Lan ne oluyor lan?
Lan ne oluyor lan? Oğlum çık lan şuradan.
Aa, bir anda önüme atlamasın. Aa!
Bir şey lan, aynı yerde dolaşıp duruyorsun salak gibi ya.
Lan ne yapayım oğlum, başka bir şey mi var? Aa, çıkış.
Çıkışta önümüzü kesecek. Çok belli değil mi?
Evet bak buradan çıkacak.
Bence de.
Çıkmadı.
Ben gözümü kapatayım.
Bence de bir şeyler olacak.
Oğlum bu kadar rahat geçemez bir oyun. O çıkış değilmiş ki burası. Ne diyor? Oo baksana hayvana. Okuma yazma da biliyor.
E, geçemiyorum ben burada.
Buradan geçmiş.
Aga.
Oğlum bak normalde.
Uyan. Uyan diyor bana. Uyanığım zaten.
Ne oldu? Oha orada. Korkma oğlum bu kadar.
Ama bak, oy, oğlum oyuncağı sikmiş. Bir de hala bana korkma diyor.
Yemez seni.
<laughs> Tabi tabi baksana tavşana tecavüz edip asmış oraya.
Orada oğlum. Bu piç gözüküp gözüküp kaçıyor bak artık geleceksen gel.
Yapma.
Hayvan aç oğlum, ödüm patladı şu tatlı hugu hugu hugu. Uy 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 uy.
Tamam tamam tamam. Bu ne?
Doğukan twerk mı attın lan az önce?
Bu ne lan? Ne, lan nerede?
Really really.
Kaset nerede lan?
Şurada yatağın üstü.
Abi öleceğim. Valla korkudan öleceğim.
Aa, lan.
Ulan lan.
Sen ölmedin mi?
Greetings, employees, and welcome to your first day
Lan sesini kapat.
Bak şey twerk atayım mı?
here in Playtime.
Willy. Adam sekiz metre
Should you come back
Aa gitti.
neresi?
Aa gitti.
years later, your conscience finally getting the better of you, may you descend into the
Ananı s**eyim.
Hugi Hugi tatlı ya.
dark and dust, finding all that awaits you are incomprehensible horrors, each hungry for your
<laughs> Aa, ne kadar tatlı. O buzdolabı açıldı.
Lan ben niye böyle kafam sarhoş gibi?
return, each eager that they might find you.
Oğlum bak bana el kol yapma, ben de bir gülerim burada yetmiş beş kişi önümde götünü açar.
Perhaps they smile at you from a shadow, their smiling mouths full of teeth and meat and plastic, watching and waiting patiently for their turn at a warm welcome.
Plastik. Oğlum bu ne lan? Niye gülüyor bu böyle? <laughs>
Diyorsa gel lan, otuz beş milyonuz biz de ha.
Or perhaps they won't allow you such time to figure your place in the
Az değiliz.
Left.
world you've left, a world that's
Oğlum bu ne?
Doğukan nasıl korunma stilim?
theirs now.
Müthiş.
Welcome home.
Oğlum sikeyim.
Ananı sikeyim!
Ne oluyor?
Ananı! Bu ne amına koyayım?
Canlandı.
Bu ne lan?
Reis. Re Reis sen ölmedin mi ya?
Ananı sikeyim! <laughs> Ananı bu ne? Bu ne gelme? <laughs> Gelme!
Sen ölmedin mi?
Hayır, hayır, hayır! Hayır!
Hayır git.
Gel.
Sen ölmedin mi ya?
Lan sen...
Ama biz senin cenazene geldik.
Abi...
Çıkan ilk yaratık.
Abi bu ne?
Ah.
A, a.
Zaten kaçış yokmuş ya, muhtemelen böyle.
Ya zaten kaçış yoktu. Evet, muhtemelen zaten böyleydi. Umarım video beğenmişsinizdir. Ee, daha fazla e, Poppy Playtime istiyorsanız Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ne yapıyoruz?
O zaman bay bay.